Vallahi o kadar kahvaltı hazırladım. Bir tek Yılmaz Bey yaptı kahvaltı. Hamiyet Hanım öylece yanında oturdu, tabağındakileri eşeledi. Şimdi Yusuf Bey geldi, hemen çıkacağım dedi ama.
Bizim kızlar nerede?
Odadalar herhalde.
Ben bir bakayım onlara. Buyur hanımım, bir şey mi istedin?
Pınar, sen biraz dışarı çıkar mısın kızım? Ee Sultan, neye karar verdin? Yiğit gitti mi?
Akşam arabasına bilet aldı.
Havva'yı bağ evine sen mi gönderdin?
Evet. Yusuf Bey yemek isteyince.
Neden Sultan? Neden Havva?
Cemile'nin dün sancısı tuttu. Taş mı düşürüyor ne kıvrandı durdu. E Pınar da yemek işlerinde malum. E ben de buraları bırakıp gidemedim. Yusuf Bey yemek isteyince... Sen Havva'nın yemeklerini beğendin. Ben de sen git dedim.
Olmuyor Sultan. Ne söylüyorsam dikine dikine gidiyorsun. Bu da benim canımı çok sıkıyor. Ben sana eğer birine ihtiyacınız varsa eşe dosta sorun, birini bulalım diye söylemedim mi? Neyse, bunu sonra konuşuruz. Sen yeğeninin yanına çık. Yusuf bir şeyler söyledi ama ben anlamadım. Biri yolunu mu kesmiş, bir şeyler mi olmuş, ne?
Ne?
Sultan abla.
Ha.
Anneme söylediklerin doğru mu? Yiğit akşama gidiyor mu?
Yok kızım. Bir yere gitmiyor. Teyzesinde kalacak bir zaman.
Öyle korktum ki.
Gitmiyor ama ortalık durulana kadar ikiniz de aklınızı başınıza toplayacaksınız. Sabah Yiğit'le konuştum. O meydanda gezmeyecek. Sen de anan ne derse he diyeceksin.
E ama kaymakam.
Ona da he diyeceksin. Görünürde. Adama pek yanaşmadan soğut kendinden. Ben de Yiğit'le işiniz olsun diye bir çare bakacağım artık. Tamam mı?
Tamam.
Pınar! Pınar şu böreği fırına götür Pınar! Akşama misafir gelecek, benden başka kaygıya düşen yok. Yiğit, sen nereden çıktın? Ne işin var senin burada?
Anne sen benimle dalga mı geçiyorsun? Tıktın beni teyzemin evine ortada gözükmeyeyim diye. Münevver'i isteyecekler, börek yapıyorsun burada öyle mi?
Sus, sus bir gören olacak. Herkes seni gitti sanıyor. Gir, gir.
Bırak anne ya.
Oğlum. Bak, kızı istemeye gelecekleri belliydi oğlum. Koskoca Hancıoğlu tek kızını ilk istemede verecek değil ya. Daha çok gider gelirler bu kapıya. O vakte kadar biz de bir yolunu bulup tekere taş koyacağız herhalde.
Benim o kadar bekleyecek vaktim yok anne. Ne olacaksa olsun. Ya ben bir haftadır Münevver'in yüzünü görmemişim.
Yapma oğlum. Hamiyet Hanım adını silmişken, buradan gittiğini düşünürken işi berbat etme kuzum.
Kusura bakma anne. Bak ben buraya kadar gelmişim. Münevver'i görmeden hiçbir yere gitmem.
Tamam sus. Sus. Sen burada bekle. Ben şimdi kızı alıp geleceğim. Sus. Ay sen bana sabır ver Allah'ım.
Yiğit.
Münevver.
Bana bakın. Beş dakika. Sonra sen odana, sen de doğru teyzenlere, tamam mı oğlum?
Çok özledim seni.
Ben de. Münevverim. Bak sen bu hasretlik bitsin istiyor musun?
Tabii ki istiyorum.
O zaman bu gece kaçalım. Münevver bak ben her şeyi düşündüm. Günlerdir uyuyamıyorum, gözüme uyku girmiyor. Ne yapacağız diye düşünüyorum. Annenin resti çekti, beni istemiyor. Abin desem bu saatten sonra gidip anlatsak ne işe yarayacak ki? Dediğim gibi çok düşündüm. Bu işin tek olur yolu var. Var mısın benimle kaçmaya Münevver?
Varım.
Münevver. Ay vallahi öleceğim heyecandan, böyle yüreğim küt küt. Allah'ım inşallah bu geceyi tansiyonum fırlamadan geçiririz. Sen de heyecanlısın değil mi bir tane? Ee, ne hazırladın akşama?
E, düşünmedim daha.
Ay ne gamsızsın. Gel beraber seçelim. Ay kuaföre falan mı gitseydin acaba?
Yok anneciğim, ben yaparım kendi saçımı.
İyi, zaman da yok zaten. Hadi, hadi gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol Münevver.
Afiyet olsun.
Oğlumuzu tanır bilirsiniz. Biz de sizi tanıdık. Çok da sevdik.
Sağ olun Celal Bey.
Sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri peygamberin kavliyle oğlumuza kızınız Münevver'i istiyoruz.
Uygar oğlumuzu ilk geldiği günden beri tanır ve severiz. Çok saygılı, efendi bir evlat yetiştirmişsiniz.
Çok sağ olun.
Siz niyetinizi söylediniz. Bu tür şeylerde hayırlısını dilemek en münasibidir. Ama tabii kızıma, Münevver'e de bir danışmak lazım. Onun da fikrini almak lazım. Kızım duydun. Celal Beyler seni oğullarına istiyorlar. Ne dersin bu işe?
Siz nasıl uygun görürseniz babacığım.
Duydunuz. Kızım hayır demediğine göre bize de hayırlısıyla demek düşer. Artık biz büyükler üzerimize düşen görevi sonuna kadar yapacağız.
İnanın çok sevindik Yılmaz Bey. Bu işi oldu bittiye getirdi diye düşünmezseniz bir ricamız olacak sizden.
Estağfurullah, buyurun dinliyorum sizi.
Bu hayırlı iş için İzmir'den geldik biliyorsunuz. Uzun uzun kalmak isteriz ama memlekette işler bekliyor. Biraz daha buralardayız. E, diyorum ki bu işin adını koyup size uygun bir zamanda yüzükleri de taksak.
Sizi yormak ve üzmek istemeyiz. Tabii ilk fırsatta yüzükleri de takarız. Unutmayın, bizde söz sözdür.
Anne ben hemen gidip geliyorum. Hı. İzninizle.
Hadi Münevverim hadi ya.
Eh hayırlı olur inşallah.
İnşallah Hasan Bey.
Cümleten iyi geceler efendim.
İyi geceler.
Aa, Yılmaz Bey.
Buyur oğlum.
Müsaadenizle Münevver'le bir ara çay içmeye gidebilir miyiz?
Tabii oğlum. Münevver'i arayın, müsait bir saatte gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. İyi geceler Münevver.
İyi geceler.
Yarın seni üç gibi ararım.
Hadi kızım, sen de gitsene.
Eh Allah tamamını erdirsin abi.
Sağ ol Hasan. Darısı Mehmet'imizin başına.
Sağ ol amca. Benim evlenmeye niyetim yok.
Aa, o nasıl laf öyle? Allah nasip etsin, basbayağı istersin. Yeter ki gönlünün dengini bul.
Hayırlısı yengecim. İyi geceler.
Hadi iyi geceler oğlum.
İyi geceler.
İyi geceler Hasan. Ee Yılmaz Bey. Baya baya verdik kıza.
Öyle oldu Hamiyet Hanım. Biliyor musun bir ara vallahi ödüm koptu. Kızı hemen alıp gidecekler zannettim.
Onu da yapacaklar Yılmaz Bey. Allah bu kapıdan teriyle, dua ile gitmesini nasip etsin.
Hayır baba.
Sen ne zaman büyüdün benim küçük güzel kızım? İşten güçten koşturmacadan zamanı nasıl geçtiğini hiç fark etmedim. Çocukken sana her bakışımda içim titrerdi. Hala da öyle. Hep kızımı güvenle emanet edebileceğim birisinin nasip ettiği dua ederdim. Gözüm arkada kalmasın derdim. Şükür o günleri de gördük.
Gel otur babacığım.
Evlat olarak hiç başımı öne eğdirmedin. Seninle her zaman iftihar ettim kızım. Sakındığımdan, korktuğumdan yaban ellere göndermedim seni. Biliyorum, kırıldın, içerledin ama inan ki hepsi seni sevdiğim içindi.
Şimdi önünde uzun yeni bir hayat var. Ama Tanrı nasip ettiği sürece hep arkanda olacağım. Ama sen de evini yuvanı bil. Yılmaz Hancıoğlu'nun kızı olduğunu dört bir dünyaya göster yavrum. Hı? Bana da kısmetse torunlarımı kucağıma almayı nasip etsin. Allah rahatlık versin kızım.
Sana da babacığım.
Allah Allah! Kime sesleniyorum bilmem ki. Münevver! Uyuyor musun yoksa? Burada da yok. Münevver! İla maşallah sabahtan beri yok ortalıklarda. Cemile, Münevver'i gördün mü?
Yok, dün geceden beri görmedim hanımım.
Sultan! Pınar! Münevver'i gördünüz mü?
Münevver, neden gelmedin gece?
Yapamadım. Babamları öyle bırakıp gelemedim. Ne olur affet. Çok özür dilerim. Ne olur sakın seni sevmediğimi zannetme. Ama yapamadım işte.
Tamam bak hepsini düzelteceğiz. Ama sen yeter ki ağlama, tamam mı?
Aslanım fazla tıraş bıçağı.
Gerçekten hiç iyi olmadı bu Yiğit.
Ya Münevverim dedim ya eniştemle konuştum diye sana. O kimseye bir şey söylemez. Tamam bitti. Zaten bu saatten sonra kimin ne düşündüğü umurumda değil. Bak sen buraya kadar gelmişsin. Hadi bir cesaretle çıkalım gidelim şu kapıdan.
Olmaz Yiğit.
Neden olmasın Münevverim ya? Ha? İnan bana sen en zor olanını atlattın. Üstelik artık ben yanındayım. Hadi çıkalım gidelim şuradan, binelim otobüse İstanbul'a gidelim ya da sen nereye istersen oraya.
Yiğit olmaz dedim. İki dünya bir araya gelse artık biz birlikte olamayız.
Ne demek olamayız?
Dün gece babam beni kaymakama verdi. Ben artık sözlüyüm.
Sen tamam demeden baban seni nasıl kaymakama verdi Münevver?
Ya ne deseydim? Sen annemin karşısına geçip biz birbirimizi seviyoruz diyebildin mi? Ya da abime. Bak geldim burada gizleniyorsun. Annem de senin gitti biliyor. Ben de babamın karşısına geçip duramadım işte. Annem arıyor. Gitmem gerek.
Gitme. Münevver. Böyle gitme.
Eh Münevver. Gözümü üstünden ayırmaya gelmiyor.
Hanımım Uygar Bey geldi.
E çağır içeriye. Ne kapıda bekletiyorsun?
Buyurun.
İyi günler Hamiyet Hanım.
Hoş geldin yavrum.
Nasılsınız efendim?
Sağ ol. Geç, geç şöyle otur. Bir şey söyleyeceğim. Kahve içer miyiz?
Siz nasıl uygun görürseniz.
Nasıl olsun?
Ee, sade olabilir mi?
Cemile, bize iki kahve getir kızım. Ee, nasılsınız?
Sağ olun efendim, sağlığınızda duacıyız. Ee, Hamiyet Hanım, Münevver yok muydu?
Ne olur bırak beni Yiğit. Annem gitmezsem öldürecek beni.
Nasıl bırakırım Münevver? Ben sensiz yapamam. Sen ben olmadan ne yapacaksın? Bunu hiç sordun mu kendine?
Olmadı işte. Beceremedik. Ne olur bırak artık kendi yolumuza gidelim.
Münevver. Bizim yüreğimiz de yolumuz da bir. Öyle olmasa sen bana gelir miydin? Bak. Gel şu kapıdan çıkalım gidelim. Kendi hayatımızı kuralım lütfen.
Seni çok seviyorum. Ama ailemi de seviyorum Yiğit. Ben bugüne kadar babamın başını eğmedim. Şimdi de yapamam. Karşısına geçip konuşamadık. Arkasından iş çevirip seninle kaçamam. Ne olur affet beni.
Son sözün bu mu? Her şey bitti öyle mi?
Böyle olsun istemezdim. Ama artık bitti.
Ay vallahi olmadı ki bu böyle. Bilseydim göndermezdim Münevver'i çarşıya.
E, haklısınız, önceden aramalıydım. Aslında hazır gelmişken Münevver'le konuşmak istiyordum ama neyse. E, Hamiyet Hanım, dün gece Yılmaz Bey'den izin almıştım. Eğer sizin için de sakıncası yoksa yarın akşam Münevver'i yemeğe çıkarmak istiyorum.
Ay oğlum eğer Yılmaz Bey izin verdiyse bana ne söz düşer ki?
Teşekkür ederim.
Ah, Münevver de geldi işte çarşıdan.
Uygar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uygar Bey sen geçir yavrum. Ben bir mutfağa bakayım. Ha? Annenlere selam olur mu?
Baş üstüne efendim.
Ben geçireyim sizi. Buyurun.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Teşekkür ederim. E, biliyorum bir türlü baş başa kalıp sohbet edemedik. Dün babana sormuştum, bugün de annenden izin aldım. Tabii eğer senin için uygunsa yarın akşam birlikte yemeğe gidelim mi?
Tabii. Olur.
Tamam. O zaman yarını sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Münevver.
Efendim anne.
Gel bakayım buraya. Konuşacaklarımız var. Hayır anlamıyorum. Haber vermeden çıkıp gitmek de neyin nesi? Hem ne yapıyorsun bu kadar saattir çarşıda?
Bunları aldım. Artık nişanını düşünmeye başla diyen sen değil miydin? Ben de dediğini yaptım ama suçlu yine ben oldum.
Niye açmıyorsun telefonunu? Ben sana onu verirken ne dedim? Çalar çalmaz açılacak demedim mi?
Aa, sen beni mi aradın? E, duymadım ki, yoksa niye açmayayım?
Bu defa senin dediğin olsun. Ama bundan sonra haber vermeden dışarıya çıkmak yok Münevver. Gittiğin yerde de öyle saatlerce kalamazsın. Kızım, sözlüsün artık. Ailene olduğu kadar sözlüne de sorumlulukların var. Bunu aklından çıkarma.
Ne demek oluyor anne şimdi bu? Artık evden çıkmam da mı yasak?
Sen neyin yasak olduğunu çok iyi biliyorsun Münevver. En iyisi beni fazla konuşturma.
Karşısına geçip konuşamadık. Arkasından iş çevirip seninle kaçamam. Ne olur affet beni. Böyle olsun istemezdim. Ama artık bitti.
Oğlum.
Anne, yaptığını beğendin mi? Ha? Önüme dikilip dur sus dedin, Münevver beni terk etti.
Ne diyorsun oğlum sen? Ben bir şey anlamadım.
Münevver'i kaybettim, beni terk etti diyorum. Anlatamıyorum herhalde. Ona sahip çıkamadığım için beni suçlu görüyor. Hepsi senin yüzünden, Allah kahretsin.
Cemile, elindeki işi bırak da şu tepsileri dışarı çıkar havalansın hadi kızım. Ne terk etmesi oğlum? Ben şimdi konuştum Münevver'in aklını mı kaçırdın sen?
Ben de konuştum, sabah teyzemlere geldi. Bir sürü de laf etti. Kız haklı tabii. Adam olup arkasında duramadık ki, erkek gibi davranamadık. Senin yüzünden odalara fare gibi tıkandık. Ama bitti anne, sevinebilirsin artık, tamam mı?
Yiğit. Oğlum. Münevver. Kızım. Yiğit aradı, şimdi ondan konuştum. Sabah buluşmuşsunuz. İki dakika konuşalım mı? Dediklerine çok içerlemiş oğlan. Niye öyle konuştun kızım? Onun ne kabahati var? Hele bir ortalık durulsun demedim mi ben size? Delikanlı ol. Damarına basmışsın. Ya bir olay çıkarsa? Ben de yanında değilim. Dur diyeyim.
Ben bir şey yapmadım Sultan abla. Sadece gerçekleri söyledim. Sen de biliyorsun. Ben sözlüyüm artık. Yiğit'in de bunu bilip umudunu kesmesi gerekiyordu.
Biz böyle mi konuştuk kızım?
Sen kaymakama evet de demedin mi? Ben de dedim. Bize söz ağızdan bir kere çıkar. Bunu sen de biliyorsun Sultan abla.
Kızım, Münevver. Bak şimdi kızgınlıkla böyle konuşuyorsun. Yarın çok pişman olursun. Yiğit'le siz birbirinizden vazgeçemezsiniz. Şimdiye kadar vazgeçmediniz. Şimdi mi bitecek?
Bitti Sultan abla.
Etme kızım. Ben senin içini bilirim kuzum. Yiğit de sen de birbiriniz için canınızı verirsiniz. Kız bitti demeyle biter mi? Sakinleş.
Ben Yiğit'le konuşurum, bir yolunu buluruz. Akşama oturup konuşursunuz, tamam.
Sultan abla, sakın böyle bir emrivaki yapma. İkimiz de annemin ne düşündüğünü biliyoruz. Ben annemin sözünden çıkmayacağım. Sen de çıkmasan iyi edersin.
Münevver. Bak şu gelinliğe bayıldım. Sen ne dersin?
Kızım, sen çamaşırlarını çıkar, kirlilerini, tamam. Ben elimle yıkar ütülerim onları.
Tamam Sultan abla.
Bak.
Anneciğim, sonra baksak olur mu? Dün gece iyi uyuyamadım da dinlenmek istiyorum.
Tamam benim pamuk kızım. Sonra bakarız. Ah. Sultan.
Buyur hanımım.
Ne konuşuyordunuz Münevver'le?
Çamaşırlarını kızlar el sürmesin, yakası paçası bir yana gidiyor dedi. Yıkamasınlar dedi, onu konuştuk.
Hı hı. Senin oğlandan haber var mı? Ev tutmuş mu İstanbul'da? İş falan arıyor mu?
Bakıyor hanımım, bakıyor. E, kolay değil koca İstanbul'da bir başına uğraşıyor, ne yapsın.
İyi. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın. Başka bir isteğin yoksa ben işime bakayım.
Yok. Münevver. Aa, ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım anne, kitap okuyorum.
E görüyorum. Kitap okuyacak zaman mı peki? Akşamın nişanlınla yemeğe çıkıyorsun, şu haline bak.
Anne ne var halimde? Hazırlandım, bekliyorum işte.
Münevver Allah aşkına benimle dalga mı geçiyorsun sen? Pazara mı gidiyorsun kızım? Şu suratında bir damla boya bile yok. Kalk hadi kalk. Kalk giyin. Ele güne rezil mi edeceksin bizi? Bak dışarı çıkarken göreceğim ona göre. Kalk hadi hazırlan. Aa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.